Geldim.
Geldi.
Başlatıyorum.
Başlat.
Başlat abi.
İlk anlatma sırası sende, kelimeleri Akabes gözetleyecek. Başlatıyorum Aka.
Başlat abi.
<laughs> Ee, altına altına yapmadan önce, tamam mı?
Bez.
Nereye gidersin?
Tuvalete.
Tuvalete.
Evet, tuvalete tuvalete neyin üstüne oturursun?
Klozet.
Klozet.
Doğru. Ee, bu Bulgaristan'da yaşıyordu. Türkiye'nin en büyük ee, şeylerinden biri.
Evet. Halterci. Halterci.
Evet, halter.
Naim, Naim Süleymanoğlu.
Yok yok, halter.
Halter.
Ee, şimdi atıyorum ee, biz YouTube çekimleri için DLive'ın nesine gidiyorduk?
Ofisine.
He, ofisine gidiyoruz.
Ofis.
Tamam. Ofis tut ofis tutmadan önce atıyorum he, ofis kiralayacaksın ya.
Kiralamak.
Oradaki e,
Emlak.
Depozito.
oradaki şeylere atıyorum e, kombi, masa, onlar önceden varsa orada onlara ne denir?
Depozito.
Eş, eşyalı.
Hayır hayır. Onlara oranın nesi denir?
Dekor, dekor, dekor.
Hayır hayır. Ee,
Demirbaş.
Demirbaş doğru. Ee, bunu geçiyorum amına koyayım, anlatamam. Ee, Napolyon ne demiş?
Geldim, gördüm, yendim mi demiş.
Hayır lan, öteki öteki.
<laughs> Hangisi?
Ne demiş lan?
Lan lan hayır hayır oğlum, dünyada biz ne için yaşıyoruz amına koyayım?
Geç abi geç geç siktir geç hadi.
En önemli şey ne?
Barış barış barış.
Lan ne barış amını sikmeyeyim barışın, cebimizde olsun para, aynen para
Para, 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 para.
Para.
amına koyayım. Barış diyor. Ee, bas dedim. Ananın amı bu ne ya?
Çok.
Bunu anlatamam.
Abi o, abi o diğerine şey deseydin ya, video çektik yayınlamadık falan.
Harbiden. Harbiden.
Yok.
Yalan makinesi mi ne bu?
Atış.
Atış.
Doğru diyebilirdim. Tamam, anlatıcı hakkını bir sonraki takım arkadaşına niye devretti amına koyayım?
Yanlışlıkla bastım ya.
Ha, tamam başlat.
Barbaros anlat.
Başt.
Barbaros sende.
Oğlum siz deli misiniz?
Barbaros, Barbaros niye anlatmıyorsun?
Kemal'e verdim.
Tamam ben anlatıyorum.
Lan oğlum niye devrediyorsunuz amına koyayım?
Harbiden oğlum sırayla.
Abi ne olacak?
Tamam.
Ben şey sandım, Aka'ya geri gider sandım.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Tamam hadi başlatın. Minik papatya gözetleyecek.
Papatya sende.
Başlattım abi. Anasının şeyiymiş.
Abi ben bir Ha, ben de ben
Ee, abi bir şey var. Ee, bu bizim arkadaşa arkadaşı ne deniyor? Arkadaşlara.
Kardeş, kanka,
Dost, kanka,
Kanka.
dost,
kardeş, kanka.
E, Peki hay, e, buluşunca buluşunca ne deniyor oraya? Buluşunca ne deniyor oraya?
date.
Hani e, kızlarla
Toplanmak.
Takılmak, takılmak, ge- takılmak,
kızlarla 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 takıl takılmanın diğeri
Gezmek.
gezmek, takılmak, sürtmek,
takılmanın diğeri hani kızlarla
Yemeğe çıkmak.
takılmak,
kızlarla erkeklerler falan filan yerler.
Ya sikişmek mi amına koyayım ne?
Abi mekanlar bak mekanlar.
takılmak, takılmak. Date değil mi ama
Gecelere
Sizin ananız
takılmak.
<chuckles>
Yalnız.
Ya ne alaka amına?
e, e, bu adam Uncharted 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 şey yapıyor.
Kazandım.
E, Uncharted'ı falan çekti, hatta filmini çekti.
Aa, ben hiç bilmiyorum.
Tom Holland.
Diğeri, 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 diğeri.
Bilmiyorum ki.
Spider-Man.
Tom Cruise, Tom Cruise.
Harbi diğeri, amına koyduğum diğeri, sanatçının diğeri. Az sizin ben amınıza koyayım ben.
Geç bas amına sikim nereden bileyim
Sizin ben amınıza koyayım.
Yok, başka pas hakkı yok.
Pas hakkı mı kaldı ama? Amına koyayım senin ben. Senin kafanı sikeyim ben.
<laughs> Dur dur dur.
Salak kim ya?
Senin ben kafanı sikeyim ben.
Söyle de biz bilek bari. Mallar ama.
O, o sanatçının diğer kardeşi be. Allah senin belanı versin be.
Abi biz nereden bilek onu amına koyayım
Cahil.
Tom Holland'ın kardeşini nereden bileyim Kemal amına?
bize.
Az sizin götünüzü sikeyim ha, böyle takım.
Harbiden. John Wick amına koyayım, John Wick.
Oğlum Spiderman ya.
Ya abi
Tam
Ne lan söyle bakayım.
sizin ben harbi.
Spider-Man dedim.
Ya gerizekalı Spider-Man, Spider-Man diye gerçek hayatta şey mi var?
Batman, Batman.
Karakter mi var? Amına koyayım senin ben.
Vardır amına koyayım. Tom Holland gerçek amına koyayım.
<laughs>
Ne neydi?
Karşı takıma bir de en zeki diye Kemal'i koydu.
Tom Hanks amına koyayım. Tom, Tom Hanks, Allah sizin belanızı vermesin be.
Kemal o Spiderman değil ha bu arada.
Tom Hanks.
Of.
Kemal anlattı.
Of Allah'ım.
Tam Spider-Man demedim ki zaten ben. Spider-man'in
Tamam.
Ee,
Tamam tamam.
aklına gelsin diye.
abi abi sevgilin sana ne yapar?
Dur. Hediye alır.
Hediye var.
Yani genellikle böyle küsmez.
Sevgi verir.
Küsmez ne yapar?
Cilve cilve, trip trip.
Trip atar.
Trip atar.
Ha, evet trip.
Trip. Trip atmak.
Atmak.
Trip atar.
Evet. Ee, abi şeysin böyle ben neyim? Kür, e, akabes ne akabes?
Geri zekalı.
Şey fiziksel olarak.
Şişman.
Kürdan.
Tamam mesela şişmansın ne yaparsın spor olarak?
Diyet yaparsın.
Hayır, spor spor hangi spor?
Kardiyo, kardiyo.
Fitness. Kardiyo.
Abi böyle şey e, SmackDown var ya SmackDown.
Evet. Boks.
Ne? Ha, evet boks. Boksçusun tamam mı? Ne yaparsın? Neyle çalışırsın?
Kum torbası.
Kum torbası.
Eldiveniyle.
Evet.
Tamam, güzel.
Abi artı on şey
Şöyle.
sik ne yapar?
Söyle. Kalkar.
<laughs> Kalk- Kalkmanın neyi?
İnmek.
Hayır yani kalktı. Yani nasıl duruyor?
Dik.
Dik.
Dik durmak.
Hayır
Tamam.
Faul,
durmak.
Durmak dedi, faul faul.
faul, faul, faul.
Faul mü? Ay ananı sikeyim.
Sen faul bas.
Amına koyayım buna niye dediniz oğlum? Benim kelimemi götürdünüz amına koyayım.
Abi geçti ama.
Lan tamam belki bunu anlatıp ötekine faul diyecektim.
Geçtin geçtin.
Ama olmuyor öyle.
Araba ananı sikeyim faul.
Araba.
Abi ben,
Ananın iki kere basıyoruz. Bir
Abi sen
ben daha bir şey anlatmıştım.
kere doğruya bas.
basma ben basayım.
Emirhan sen basma.
Kardeşim niye basıyorsun?
Bir kere doğruya bas. Bir kere doğruya bas.
Emre sen basmayacaksın.
Tamam.
Tamam.
Abi askere gittim ya. Ne yaptın dedim orada.
Evet. Terhis. Vatanı korudun.
Başka başka başka. <laughs> Hayır başka.
Nöbet tuttun.
Şey ha, temizledim ne yapıyorsun?
Nöbet tutmak.
Dışarı temizleyici ismi ne onun askerdeki?
Mıntıka.
Temizlemek.
Evet. Tam son anda söyledim.
Oley be.
Temizleme kimse demedi ki oğlum.
Adamsın.
Aynen.
Tuvalet temizlemek dedim ben kanka.
Ne?
Tuvalet temizlemek.
He.
Temizlemek dedi oğlum.
Evet.
Tamam.
Hazır mısınız? <clears throat>
Hazırız. Altına şeyde siktik hadi.
Hazır diyelim de hadi bakayım.
A- Adil sen de.
Hayır, hayır. Ben de ha.
Ha ben de mi?
Hayır sen dinle bakacaksın.
Hepiniz görüyorsunuz abi zaten.
Tamam tamam.
Sen basıyorsun ben basıyorum.
Tamam Adil söyle.
Bak.
Adil konuşsun yani.
Tamam. Ee, biz şu an ne izliyoruz ee, televizyonda? Ne izliyoruz? Ünlü şey.
Yayın.
Yayın, dizi, film,
Hayır hayır. Portekiz ne oldu? Portekiz ne?
Maç
elendi, elendi,
Maç.
maç maç maç.
Futbol maçı.
maç,
Tamam, tamam maç maç ne? Maç ne? Ne?
Spor.
futbol, futbol, futbol.
Spor.
Ha, he, futbol tamam.
O.
Ee, bu kim lan?
<laughs>
Bu, bu kim amına?
Ah senin amına koyayım abi ya.
Geçtim. Ee, ben şimdi Akabes'te küfür ediyorum ya. Ne yapmış
Evet.
Evet, orospu çocuğu diyorsun.
oluyorum? Ne yapmış oluyorum?
Küfür etmiş oluyorsun.
Ben ona hakaret değil de böyle e, mesela böyle bir şey ben ona ne deniyorum?
Hakaret hakaret etmek. Hakaret ediyorsun. Suç.
Ne diyor ona? Başka bir şey deniyorum.
Kanka demek söyledim.
Konuşma.
Demek
Demek söyledi, pas pas. Ay şey,
Faul.
A- ama diyorsun.
Faul faul.
faul faul.
faul faul faul.
Ah senin be. Bir puanımız vardı sıfır.
Hay Allah. Ee, az önce Emirhan anlatamadı. Askere gitti. Askere gittim dedi yani askerde.
Mıntıka.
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 Asker yok yok ev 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 mesela.
Temizliyor.
Ne?
Temizliyor.
Evde gez.
Ha.
Evde gez.
Ha evde gezmek dur.
Ee,
Oda, salon, takım, yatak.
as, asker askerde ne yapıyorsun?
Oğlum ev mıntıka
Temizliyorsun nöbet.
Nöbet.
demek.
O odada odada odada.
Nöbet.
O asker
Orası
Uyuyorsun.
odanın.
asker mi oda mı? Bir şey söyle.
Oturuyor. Oturmak.
Mal gibi anlatıyor şu an.
Abi
Hayır kanka.
Oğlum biraz önce Emirhan anlatsın dedi.
şimdi pas yap şimdi.
Efendim.
Pas
Örttüm
Mal gibi anlatıyor.
pas yap.
anne örttüm. Tamam.
Ya Allah senin belanı ver.
Tamam anne tamam.
Çok basit kelimeler.
Ya.
Çok basit.
Oğlum ya dur o basıldım amına basıldım olmadı ki bu.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bu bu nevresimdi değil mi?
Ka evet nevresim.
Evet nevresimdi.
Ben bilerek söylemedim. Neden söylemedim biliyor musun? Yemin ediyorum yayından baktı den, deneceği için söylemedim.
Neden?
Yok ama bunu söyleseni demezdim çünkü bu geri zekalı az önceki oyunda yani bu çıktı.
Abi adam
Yok. Çünkü bana bak şey dedi orada. Emirhan geçen oyunda söyledi. Geziyorsun dedi.
Evet.
Evde geziyorsun dedi. Ben nevresim diyecektim.
Oğlum tamam artık kimsenin bakacağını düşünmüyorum. Bakanın anasını sikeyim yani, adam akıllı oynayalım şu
Başlıyorum, başlıyorum,
Yok abi.
oyunu ya. Şeye gerek yok.
başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum.
Ben bu yüzden söylemedim.
Başla.
Hmm, abi mesela hani ben e, bir bölüm okudum ya.
Evet.
Bu bölüm birincilikle bitirdim.
A.
E, mesela şey derler sende nasıl diyeyim var.
Zeka, zeka geriliği.
Hayır, hayır, hayır.
Ya I Q.
Ya zekanın bir de bir şeyi.
İnek tipi, inek tipi.
İşte sende bunu görüyorum.
Işık.
Işık, ışık.
Işık ışık.
Işığın diğeri, diğeri, diğeri.
Potansiyel.
Ampul ampul.
Hayır, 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 hayır. Böyle
Floresan.
Ak
abi hayır. E, somut bir şey
Gelecek var.
Cevher.
değil. Evet, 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 evet. Ee, nasıl anlatacağım bunu?
Anlatamıyorsan pas de bak, elli saniye kaldı.
Bunu da anlatamazsan yuh.
Kanka çok zor.
Oo.
Şimdi e, biz şey dedik hani e, spor yaparsın. Mesela tekvando.
Evet. Evet. Boks,
Tekvando'da
Boks.
kickboks.
e,
Tekme tekme.
Kas, tekme.
oyun bittiğinde ne olur?
Kuşak, round.
Knockout.
Olur.
Round biter.
Winner winner.
Dedi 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 Adil dedi Adil
Kazanırsın.
De.
dedi.
Heh.
Aa dedi dedi geç.
Kanka dediyse de siktir et. Bizim salaklığımız boş ver. Yani anlatanın salaklığı.
Abi a- abi abi şıp şıp yapıyoruz ya.
Evet.
Yüzmek.
Banyo.
Hayır hayır şıp
otuz bir.
Taharet, taharet, taharet.
şıp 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 muhabbeti var ya.
otuz bir.
Taharet, taharet.
Hayır şıp muhabbeti.
Mastürbasyon.
Allah sizi kahretsin lan şıp şıp mı?
Şıp şıp ne amına koyayım?
Oğlum taharet diyorum ya.
Hayır kanka işte o bir şıp şıp bittikten sonra ne yaparsın?
Götünü yıkamak, götünü yıkamak.
Senin ananı sikeyim
Ne yap ne
Tuvalet kağıdı,
Yücel.
yaparsın?
tuvalet kağıdı.
Aptal
Tuvalet kağıdı.
Peçete.
Abi yok yok bitti.
orospu çocuğu.
Neydi?
Ne?
Sifon sifon.
Ha.
Sifon mu be?
Ay amına koyayım. Şıp şıp ne amına koyayım ya.
Faul butonu benim önümde.
Bak abi hadi be.
Hadi Hakan başlıyoruz.
Bir dört tane bilelim. Sekiz dört.
Oğlum sekiz sıfır amına koyayım.
Aynen.
Ee, Umur abimin lafı vardır. Çayır.
Çayır çimen.
Çayır çimen sikeyim.
Çimen. Çayır çimen.
Tamam, başını çıkar.
Çimen.
Çimen.
Hangisi bir tane?
Çayır.
Çimen.
Ee, ee, şey. Bizim ekipte gay kim?
Ben. Barbie.
Barbaros Arif. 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 Barbie.
Ama bunu böyle anlatabiliyor muyum Umur abi? Bana onu söyle.
Bölemezsin, bölemezsin, bölemezsin.
Hayır ben bence hayır yani.
Anlatamam mı? Ba- anlatamam mı?
Bölemezsin.
Evet.
Tamam. Ee, şöyle. Eskilerden tamam eskilerden böyle ee, kötü insanlara ne denir?
Kahpe.
Kötü insanlara.
Yağmacı.
Hayır kötü.
Kahpe.
Aynen yağmacı. Kötü
Yağmacı.
Yağmacı.
insanlar.
Yağmacı. Kahpe Bizans.
Hırsız, hırsız, hırsız.
Hayır hayır.
Yağmacı.
Ya siz amınıza koyayım ya.
Yağmacı.
Tamam geç abi.
Molotov.
Ee, biz şu an ne oynuyoruz?
Oyun.
Tabu.
Oyun oynuyoruz.
Tam ee, tabu oynuyoruz değil mi?
Tabu. Oyun.
Evet.
Ee, buna benzer ne var başka?
Kelime.
Kelime bulmaca.
Hayır. Tam kelime ki ha, ne? Ne dedin?
Kelime, kelime bulmaca. Kelime bulmaca.
Ay, başını çıkaracaksın. Böyle
Kelime.
Bulmaca.
var.
Bulmaca. Bulmaca.
Bulmaca.
Bulmaca.
Bulmaca.
Bulmaca. Var.
Ee, benim ne sorunlu bir şeyim var? Benim sorunlu bir şeyim var.
Araba.
A-
Araba.
Hmm, Araba.
araba, araba. Bu ne olarak geçiyor?
Egzoz. Ek- Araba taşıt taşıt taşıt.
Hayır, hayır. Ee, a, onun bir farklısı.
Araç. Araç.
Otomobil.
Taşıt değil,
Otomobil.
Araç, otomobil,
taşıt değil, diğer farklı.
Otomobil.
otomobil,
Otomobil.
Araç.
Hayır, başka başka bir başka bir isim var.
kamyon, motosiklet, taşıt,
Mesela e, ya ya
Ne?
yaya, sürücü, sürücü.
Anne mesela hayır. Mesela aga nasıl bilmiyorsunuz bunu? Taşıtın başka bir ismi amına koyayım ya.
Ne lan?
Araç.
Ya vasıta amına koyayım ya.
Otomobil.
Aman.
As.
Neydi?
Ağır ağır, ağır deseydim vasıta derlerdi bence.
Evet, olabilir.
Evet.
Evet.
Ben anlatıyorum, başlatıyorum.
Adil Kayra.
Ses geliyor değil mi?
Anlat kardeşim.
Sıkıntı yok.